Yürüyorum. <laughs> Aşkım çok eğleniyor. <laughs> Müthiş ya, değil mi sevgi böyle? İnsanın doğada olması. Daha iyi odaklıyorsun. Görüyor musun aradaki farkı?
Evet.
Mikrofonda ışık var mı?
Var.
Tamam. Olsun, yıkarız. Abi nasılsın, iyi misin? Semihciğim iyiyim. Doğadayım kardeşim. Gördüğün gibi. Görüntü nasıl? Fazla e, oynamıyorum değil mi? Ardacığım geri geldim. Yeni gelmedim, geri geldim.
Ön tarafı döndüremiyor musun kamerayı?
Döndürebiliyorum. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Bakın yengeniz selam ver aşkım. Çok heyecanlı, çok mutlu benim yanımda. <laughs> Onunla beraber yürüyüşteyiz arkadaşlar. Ekran ışığını kapat da dışarı hızlı gitmesin. Hı, bana bu yeter. Abi nasılsın, iyi misin? İyiyim kardeşim. Yürüyüşteyiz. Ee, efendim söyle.
Hava karanlık. Normalde hava aydınlık ama ağaçlardan karanlık oluyor.
Araçlardan dolayı böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ormanın derinliklerine indim. Yenge nasılsın, iyi misin diyor Semih. İyi kardeşim, selam var.
Yenge böyle cevap verdi.
Nasıl beyler, korkunç değil mi? Ormanın derinliklerindeyim. Burası Tabiat Parkı.
Ay.
Burası... Tekrar geri geldim beyler. Yürüyüşe devam ediyorum. Abi yenge güzelmiş, yanlış anlamayın. Yengeniz oğlum, niye yanlış anlayalım? Yengeniz güzel de kardeşiniz de yakışıklı hani. Anlatabiliyor muyum?
Ya bu halde şu an Allah aşkına. Saçını başını toplamış.
Beyler nasıl ama? Şuraya bakar mısınız? Size doğayı göstermek istiyorum. Biraz evinizden çıkın. Gördüğünüz gibi doğa böyle bir yer arkadaşlar.
Videosunu ben
Ne biliyorsun? Allah.
kamerayı aç.
Selam, selam, selam. Aleyküm selam. Doğadayız. Yürüyüş halindeyiz arkadaşlar. Şöyle bir gösteriyorum size. Biraz da tersten göstereyim. Nasıl ama? Gayet güzel. Yeşillikler içerisindeyiz. Aleyküm selam Minoş. Arkadaşlar beş yüz altmış beş aboneyiz. Beğeni atın, kanala abone olun. altı yüz olalım artık. beş yüz doksan beş pardon. Aleyküm selam. Beyler. Merhaba. Herkese şans merhaba. Sevdası merhaba. Minnoş merhaba. Ormandayız. Yürüyüş halindeyiz. Burası Polonezköy arkadaşlar. Böyle bir yer. Ee, gayet güzel. Yani gördüğünüz gibi.
Ronaldo sen de isim değiştirmişsin ya. Aleykümselam. Arkadaşlar abanın altı yüz abone olalım. Yürüyüşümüze devam ediyoruz ormanda. Abi iyi mi? İyi misin? İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Keyifler yerinde mi? Arkadaşlar çok güzel ya. Baksanıza şuraya yani film gibi bir yer. Sevgili şöyle aşağıda fotoğrafını çeker misin ya? Şurada sarmaşıkların orada. Bakın şimdi fotoğraf içinde şey vereceğim. Size poz vereceğim ama orası olmaz. Şurada durmayı düşündüm ama arkadaşlar aşağısı boşluk olduğu için şöyle sarmaşıklığın güzelliğine bakın. Nereye git? Şuraya. Yok aşkım. Ha şöyle mi? Şöyle mi? Al be. Ha? Şöyle beni konuşurken. Abi bir de sanki haberim yokmuş gibi çeksene sevgili. Haberim yokmuş gibi. Bir yerlerden yılan fırlar falan fırlar diye. Buralar öyle bir yer. İyi misin? İyiyim. Evet çok güzel Minnoş. Minnoş kanala abone olalım. Ne? Kanala abone olalım öyle gidelim bari. Güzel çıkıyor mu sevgili? Şöyle bakarken. Çektin mi? Abi şu ağacı göstermek istiyorum size. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çektin mi sevgili? Şöyle.
Bekle yavaş hareket ediyorsun. Çekemiyorum.
Tamam şöyle. Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar olduysan Minnoş sana teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayınlara da bekliyoruz. Yürüyüşümüz devam ediyor. Aşağıdan insanlar geliyor. Burası beş kilometrelik bir parkur. Abi Çinci oldu neyse. Neresi abi orası? Burası Polonezköy arkadaşlar. Burası Polonezköy Tabiat Parkı. Böyle bir yer. Güzel bir yer. Beğendiniz mi buraları? Bu da yengenizle beraber ilerliyoruz. O da yanımda. Tamam.
Ya çekip çekip durma beni ya.
<laughs> Öyle yapıyorlar ya eşekler. Tamam güzel. Nasıl ama? Nasıl ama arkadaşlar etraf? Abi burada hava nasıl sıcak olabilir ki oğlum? Baksana güneş girmiyor. Güneş var, güneş girmiyor. Güneş var, güneş girmiyor oğlum. Bakın şöyle oturma, dinlenme parkurları da var. Yeni gelenler kanala abone olmayı unutmasınlar. altı yüz aboneye beş kişi kaldık. Bakın şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın.
Ben benim ağacı
Hanım yemek derdinde. Yemek derdinde. Halen. Şurada. Sevgili şurada çeksene beni. Madem sen güzelsen ama çekilmek istemiyorsun. Bakın arkadaşlar şurada bir fotoğraf çekineceğim.
Fotoğraf pozumu da veriyorum.
Kuşlar
Sevi çeksene.
Sanki.
Alberto Kuzmanov.
Ya aldım ya.
Aleyküm, aleyküm selam kardeşim. Sen nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ormandayız. Bakın şu sarmaşıklığın güzelliğine bakın. Şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? İyi ol kardeşim.
Bana bak.
Arda, Semihciğim yapmayın oğlum. Yengeyle aramızı açmayın.
Ne diyor?
Çektim mi? Yengeye öyle davranma diyorlar. Yengeniz oğlum çok mutlu. Teşekkürler.
Ya şu saçım topluyken çekme beni.
Arkadaşlar hanım milleti işte çekilmek istemiyor. Özkan abi ormanlarda ağaç var mı? Yok oğlum, kaktüs çiçeği var. Bak göstereyim, kaktüs çiçekleri burada. Nasıl ama? Arkadaşlar beş kilometre sizce bitirebilecek miyiz? Bu ormanda beş kilometre yürüyebilecek miyiz? Başım kapatsana, şarjı bitmesin.
Hayır, ben arada video çekiyorum. Benim telefonumu sen aldın çünkü.
Aşkım şu an. Çünkü bu da benim telefonum olduğu için.
Çıktım telefonumu sen aldığın için ben kendi telefonumla video çekiyorum.
Arkadaşlar işte ormana geldim kafa dinleyeyim diye ama yine bıdı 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 konuşuyor farkındasınız.
Çekme beni.
Özkan abi nereye geziyorsun? Kardeşim e, burası söylediğim gibi Polonezköy Tabiat Ormanı. Son derece keyifli bir yer, güzel bir yer. Yürüyüş parkuru var. Şu an ondan yürüyoruz. Böyle yengenizle beraber. Özkan abi abla, abla değil oğlum, yengeniz. Yengenin adını söylemem. O bende kalır. Bu arada kaç abone olduk? altı yüz olduk mu? beş kişi vardı. Yeni gelenler abone olsun. Abi yengenizi vurmam. Oğlum yengenizi vurmam. Yengeniz bana vuruyor. Bakın burada eskiden dere yatağı. Devam ediyoruz orman yürüyüşümüze. sekiz dakikadan beri yayındayız. Arda size selam verdi. Aleykümselam Arda'cığım. Abi Özkan yengenin selam gönderiyorum. Özkan abi yengeye selam gönderiyorum. Alberto.
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Aleykümselam kardeş. Ben de senin bütün ailene selam söylüyorum. Baksanıza şuna. Şu ormanda gezinmez mi?
Şu sulardan içilmez mi? Yengenin adı yok oğlum. Yengenin adı yok. Yengenizin adını öğrenemeyeceksiniz.
Niye söylemiyorsun adımı?
Herkese selam demiş. Aleyküm selam. Nasılsın kardeşim? Ormandayız bugün. Ormanda yürüyoruz. Keyifler yerinde. Özkan abi ne haber? İyi kardeşim, senden ne haber? Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Nasıl ama? Bak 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 ormana bak. Bak. Şu ormanın güzelliğine bak. Bak film gibi fotoğraf çekeceğim. Şurada biraz sonra fotoğraf vereceğim.
Aşkım farkında mısın? Ben geldiğimden beri bir tane fotoğraf çekilmedim.
Özkan abi yengeni, yengeni çok seviyorum. Bu Alberto Kuzunov. Bamlarım olmuş güzel abi. Abi hayat sana güzel. Evet beyler, şu an hayat bana güzel. Kardeşim kendine iyi bak Alberto Kuzmanov. Alberto gitsin. Bir de Özkan abi de, oğlum bir günlüğüne söz verdik.
Ay.
Mark, başkaları da senden sonra az azar işitmedim takipçilerden. Abi bana da motor özellik var. Abi bana da motor özellik var.